Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni indirdiğim oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar uyarı, bunda jumpscare var. Ona göre arkadaşlar.
Oh, hi.
Evet.
Welcome to my schoolhouse.
Wow. Merhaba. Ne oldu? Vay be. <laughs> Neyse. Evet, bugün çok neşeli bir gün.
Now it's time for everybody's favorite.
Eski ya. Oo, senin matematiğin berbat. Asıl senin olan berbat. Şu an hayatı sorguluyorum. Abi neden? 3 14. Ya ben uranyumu bölüyorum? Dur lan, bakacağım. 100. Öylesine salladım. Koş. Yavaş yavaş. Sakın. Sakın bak. Sakın. Sakın. Bir insan böyle mi yok?
I hug people for
Bu kadar niye çabuk yakaladı beni? Arkadaşlar, video bu kadardı. Eğlenmeniz için arkadaşlar güzel bir Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.